Bir beyaz eşya mağazasında satılan bir buzdolabının satış fiyatı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre buzdolabının on iki ay taksitli fiyatı üç ay taksitli fiyatına göre maliyet üzerinden mağaza için yüzde kaç daha karlıdır? Şimdi bakalım, okuyalım. üç ay taksitli satış fiyatı bin iki yüz altmış, on iki ay taksitli satış fiyatı bin beş yüz, on iki ay taksitli satış fiyatı bin beş yüz, on iki ay taksitli satış fiyatı üç ay taksitli satış fiyatına göre, yani bin beş yüzden bin iki yüz altmış çıkardım. iki yüz kırk T L. iki yüz kırk T L peşin fiyatı üzerinden yüzde yirmi daha karlı. Biz peşin fiyatını bilmiyoruz ki. Ha, burada söylemiş. Maliyet fiyatı üzerinden yüzde elli karla hesaplanmaktadır. Ben maliyete yüz x dersem peşin satış fiyatım ne olur? yüz elli x olur. Değil mi? Peşin satış fiyatını yüz elli x bulduk. O zaman yüzde yirmisini bulup iki yüz kırka eşitlememiz lazım. Çünkü yüzde yirmi daha karlıymış. yüz elli x'in diyorum yirmi bölü yüzü kar miktarı. Burayı yüz yirmi yazmadım çünkü sadece kar miktarını bulmaya çalışıyorum. Şuradaki sıfırları sadeleştirdim. otuz x eşittir iki yüz kırk ise x de buradan sekiz olarak buluyoruz. Demek ki bizim maliyetimiz aslında sekiz yüz liraymış ve peşin satış fiyatımız da bin iki yüz T L'ymiş diyorum. Bakalım bana ne soruyordu? Buzdolabının on iki ay taksitli fiyatı üç ay taksitli fiyatına göre yine aynı şekilde iki yüz kırk T L'den bahsediyor. Maliyet fiyatı üzerinden mağaza için yüzde kaç daha karlıdır diyor. Maliyet fiyatımız sekiz yüz'ü, sekiz yüzün y bölü yüzü diyorum. Yani yüzde kaç karlı dediği için eşittir. Kaça eşit? iki yüz kırka eşit. Buradaki yüzde sekiz yüzü sadeleştirerek buraya sekiz yazıyorum. sekiz y eşittir iki yüz kırk ise y'nin değerini de buradan otuz olarak buluyorum. Demek ki yüzde otuz daha karlıymış. Cevabımız D seçeneğidir.